Herkese merhabalar sevimli izleyicilerim. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Arkadaşlar, bu tip videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevimli ve başarılı oyuncu Özge Yağız'dan sizler için çok güzel, çok özel fotoları bir arada toplayıp video halinde düzenleyip sizlere sunuyorum. Siz de bu güzel oyuncumuzdan ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalıma izlemeye almayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. İyi seyirler, hoşça kalın.